Beyin ameliyatlarında günümüz teknolojisi bir lezyonun yerini belirlemek için değişik görüntüleme yöntemleri kullanmaktadır. Bunlardan bir tanesi tomografi, bir sonraki aşaması son güncel kullanılan teknolojide MR dediğimiz yöntemdir. Beyin içerisinde lezyonun yerini, etrafının komşuluklarını ve buraya yapılacak cerrahi müdahalenin şeklini, bu cerrahi müdahale sırasında geçilecek olan dokuları ve cerrahi müdahaleyle bu çıkarılan lezyonu çıkardıktan sonra ortaya çıkabilecek varsa riskleri ve komplikasyonları gösteren şey günümüzde MR'dır. Bu MR üzerinden çalışılarak hastanın cerrahisi planlanır, hasta aydınlatılmış onan forma hazırlanır. Bazen olur ki beyindeki lezyonlar çok derinde olabilir. Bazen olur ki çok küçük olabilir. MR cihazıyla çektiğiniz bu lezyonu cerrahi sırasında doğrudan bulmanız zor olabilir. Böyle durumlar için son yıllarda yine bu görüntüleme ile cerrahi yer belirlemenin birleştirildiği bir sistem ortaya çıkartılmıştır. Buna navigasyon sistemleri diyoruz. Navigasyon sistemlerinin tomografi ile güncel kullananlar vardır, MR ile kullanılanlar vardır. Yapılan işlem nedir? Yapılan işlem hastanın ameliyat öncesi dönemde MR ile görüntülenip koordinatlarının belirlenmesi, kafatası içerisinde lezyonun yerinin X, Y, Z koordinatları gibi 3 boyutlu bir şekilde tam olarak hedeflenmesi ve bu hedefin ameliyat sırasında bir cihaz eşliğinde yerinin tespit edilip ameliyatta hastanın neresini keseceksiniz? Hangi dokuları geçeceksiniz? Geçtikçe lezyona ne kadar yaklaştınız? Lezyonun üzerinde misiniz? Değil misiniz? Lezyondan ne kadar uzaktasınızı gösterecek olan bir yol haritası gösteren sistemdir navigasyon. Nasıl araçlarda girdiğiniz adresi size aracınız götürüyorsa navigasyon sistemiyle, ameliyatta kullanılan navigasyon sistemi de önceden belirlediğiniz koordinatlara bir bu kalem şeklinde pini veyahut da bir ucu olan cihazla dokunduğunuzda lezyona doğru gidişi ve size yer gösterecek bir sistemdir.